ağzım kurdu. Ne içersiniz çocuklar kusura bakmayın. Evet. ben hiçbir ev sahibisi evet ya. falan Faktan. değilim. Yani bir hiçbir yaramam. Bu... Bir saniye çıkacağım orada okuyacağım. indikten sonra evet. beni adam yerine koymayın. Evet. Hiç beceremem öyle insan ağırlamayı falan. Hadi ya. Tak, söyle. Yo, çok iyi kusura bakmayın. <laughs> söyle Her de. zaman ağırlandık. Evet. Yani, ee, söyleyeyim mi? Söyle bebeğim. Ne benim. isteyeyim? Ne isteyeceğim? Dur, ne isteyeceğim? iste. Ondan sonra şey işte bir dakika. Ee, Çin pilavı içinde e, karides olacak. Ya bunları ben nasıl <gülme> söyleyeyim ben İngilizce bilmiyorum. Ya seninle beraber söyleyelim. Çok da İngilizcem var da nasıl söyleyeceğim? Allah Allah kötekten beter tabii oradan bir şey istemek. Telefonu açıp da yani. Nerede hani bak. Lobster. Big, lab, big, big lobster de. <laughs> One lap, lobster de. Bigger. Big big de. Alo. Heh. Hello. How are you? Sana ne adamın nasıl olduğundan ya. Koynuna mı alacaksın bırak adam nasılsa nasıl. Ay ay. İşte böyle bir yarım yamalak bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Ha oh, ha ha başladı gene gülmelere. Ne istiyorsun? Lapsır. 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 And Chinese uh, rice, ee, evet. big shrimps içinde olacaktı. Evet. Big big shrimps. Big, big, big Ne? Trim. Big shrimps. Big big shrimps. Yes. Yine demek o ya? Trim. Yani Allah Allah. Büyük kardeş. Big yeah. içinde mi? de. Jumbo kardeşim, Jumbo istiyorum. <laughs> Bunlar böyle artık abarttı yiyeceğine. Hiç Abarttı. Bunları <laughs> o anlıyor tabii şey bu son şey. Öğrenmiş dört kelime, beş kelime. I oh my God, oh my God. Efendim. Ha? Ay la Daha ya ne bileyim. Ya dört beş kelime başka yok. Ay! Adam ne diyor ki oh bak. Oh my da, god. My my, oh god. my god. Oh my god. Oh my god. Al kendin söyle al. Ay. Ay. Ay, al kendin iste. Ay. Nasıl isteyeceksen. Ay. Allah Allah. Alo. Deli Alo. olacağım şimdi Allah'a çarpsın. 5 1 Yes. Yes. Yeah. Please. Eee. Um, Kolay, la, kolay lafları söyleme, zoru söyle. <laughs> Hayatım ben pastırmalı yumurta istiyorum, söyle. Aa, sen manyaksın herhalde, orada pastırma ne ara? E, e, sucuklu de. <laughs> e, please, e, yes, egg, egg, yes, yes. Köfte de. Köfte bilmezler. <laughs> Kört, Al kendin söyle köfteni. Hadi Ay, bebeğim. Sen biliyorsun İngilizce ben seni, ya. Tabii ben senin yumurtanı sen... bile söyledim. Aa, ne o. dedi? Aa, egg, yumurta neydi? Söyle. Egg, söyledim. Ek mi? Söyledin mi? Söyledim. Aa, iyi bile diyemeyen bir İngilizcesiyle düşünebiliyor musunuz? Yani bir şey bilmiyorsun. Al kendin söyle. Hani tekrar ispat aldım ve söylediğim yani. Söylüyorsunuz buna insan üzülüyor ya. Beynel Ya işte. Ay. Ay. canım benim ya. Aa, bu da İngilizce Burcu diye. burada olsaydı belki senin yumurtanı e, şeyli pastırmalı söyleyebilirim. Nereye gitti o ayol? Yani başka bir şey koyarlardı pastırmaya Ay, pastırma benziyor. sana bir şey söylüyor mu? Aa istemem. Ama şu an pastırma, olsaydı. Pastırma diye olsaydı. şey geliyor. Ay yok ya domuz pastırması ya, gelir de yemem. Hem hemen, hem, hem aman, aman, yok. Ben istemem Doğru. ben öyle şeyleri. Ay Burcu nereye gitti ya? Ya sizi Ay tamam bu kadar saat telefonla sen kimle konuşuyorsun? Vallahi yumurta için bana bu yapılır mı Süphan? Pardon. Canser sen nereye götürüyorsunuz? Benimle dalga geçiyorlar. Vallahi bu biraz uzadı çünkü. Uzadı. Evet aa, Bülent Hanım, yutalım mı bebeği? Oh my darlingdır oh. o. Oh my darling. Kaç yaşında. Küçük. İki gerçek bayı var. <laughs> Herkes Ay, arada, herkes var. çok musun? Değil <gülüyor> mi? <gülüyor> Senin ne haddine o diye. <laughs> ya. Ay Bülent Hanımcığım bayıldın bütün her şeye güle güle Ay giyin. Ay size Ay çay güzel. yaptım. Aa, harika sürpriz. Arkadaşlarıma güzel getirdim. çaylar tabii. Evet çok ay, güzel. nerede bunu? Evet. Burada? Aa, içeride burada. O Hepsi orada hayatım. Hadi Gel gel Burcu getir bir şey. Aa, Hadi. Burcu da. Allah'ım. Ne hayır, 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 Yakıştı mı? Ay. Aklından böyle bir şey geçirdin herhalde. Ay, şaka yaptım. Ne şakası ya? Allah'ın şaka Aynı. yapayım ya dedim. Ne şakası ya? Ucuz Ama. şaka. Safiye ucuz ucuz şakalar. Bir garip. Yani böyle... ...yaptığı şakalar var ya böyle... ...onu yapmaya kalkıştı büyük star arkadaşına. Ya yani insan üzülüyor. Kalbimi hoplattı. Bülent Hanım'ı da hopladı. Yani... Bir anda kaynar su döküldü zannettik üstümüze. E, ya zaten bir de düşürdü de çaydanlık da az ağırlıkta değildi yani. Dizim hala acıyor. Bu da bir garipti. Ne aa, var ya? Şakayı aa, çevirdiniz Allah ya, Allah. Allah. Aa, bir şey Şaka var. böyle şaka. Evet. Böyle Doğru. şaka. Yok ben <laughs> gidiyorum. Hayır, Aa, hayır, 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 Şaka hayır, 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 Vallahi internette bu gördüm. Şey hayır, Bu hayır, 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 yapıyorlar. hayır, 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 geldiniz hayır, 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 ya? hayır, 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 da... Biliyorum bizi yakacakmışsın da şunu yapacakmış. Aman Allah'ım onun diline düşeceğime, Hay Hayır başkasının diline düşüm daha iyi. Ne nasıl böyle bir şaka ya? Ne ucuz ya bir şaka hayatım. ya? İnternet, ne i̇nternet ya internette bir Otur. şaka var. Ya, yani. ya, ya aman internet internet. internet. Ya. Siz de her şeyden korkuyorsunuz ay. ya. Evet ya. Zaten o, o telefon elinden hiç düşmüyor. Evet. Ay Bülent Hanım'ın da şaka yapayım yani. Dedi, muhabbet Bülent oldu dedim. Bülent Hanım'ın yani. Olacak Allah şey değil ya. Allah Olacak Allah. şey değil ya. Bir bir daha Ay Allah'ım yarabbim ya. Yemediğim laf kalmadı. İnsanları güldürmek o kadar zordur ki. Güldüreyim derken bir de azar işittim. Allah Hep bunları yapıyorsun Safiyeciğim. Ne gülmesi ya? Gördüğün şeyi yemek istiyorsun. Gördüğün şeyi biliyorsun. Her gördüğün şeyi biliyorsun ya. Yoruldum Bülent Hanımcığım sen bilmiyorsun. Yapma ya Bundan çektiğini bilmiyorsun. Hayır burası benim odam sen de şimdi Hayır. ben de. Ya artık Safiye'yi yani taşıyamayacağım gerçekten. Bülent Hanım'la bile dertleştim taşıyamayacağım. Artık let's go. Go. İstemiyorum seni. Gerçekten Safiyeciğim. Bir şey söyleyeyim mi? Yemin ediyorum size şaka yapmak istedim ama. Ama böyle bir şaka hiç... olmaz. Bak yüreğine indirdim ama Bülent Hanım. Ben benim öyle. Ne yaptın yani? ne bebeğim kız ya? Kız böyle yapar mıyım ben? Niye böyle yapıyorsun? Aa, her şeyi ya? her şey yapıyorsun ama Safiyeciğim. Aman git otur hele bir. Hele bir otur kendine gel. Dur dur gelsin? tekrar. Tekrar ne düşecek o üzerime? Gel, gel. gel. Bir şey olmaz. Yok yok bu içi bak. ama o da, o da dizimi çarptı. İnan ki dizime geldi. Şuraya geldi. Bak şuraya geldi. Koca. Ağır ama o çaydanlık. Minha minha é linda.